Biliyorsunuz yirmi dokuz Ekim'le alakalı etkinlikler oldu. Belediyeler konserler verdi. Özellikle Ankara'da yapılan konserler çok dikkat çekti. Ebru Gündeş, Berkcan Güven, Edis falan böyle bir sürü sanatçı sahne aldı ve ardından Mansur Yavaş çok fazla eleştirilmeye başlandı. Neden bu kadar para harcandı bu sanatçılara diye. Çünkü belediye bütçesinden ayrılan para gerçekten devasaydı. Bir sanatçı için doksan dört milyon liralar falan bahsediliyordu. Daha sonrasında Mansur Yavaş da tüm bunların iftira olduğunu söyleyerek bir açıklamada bulundu ve aslında tek sanatçıya bu kadar para harcanmadığını, bahsedilen miktarların bütün organizasyonun parası olduğunu şeffaf bir biçimde kamuoyu önünde açıkladı. Bu genelde Türkiye'de görmeye alışık olmadığımız bir tablo. Çünkü belediyeler ya da hükümet gidip paranın bu kadarı şuraya gitti gibisinden bir açıklamada bulunmuyorlar. Mansur Yavaş bunun tersini yaptı ve şeffaf belediyecilik örneğini gösterdi. Fakat tabii ki tartışmalar burada bitmedi. Sonuç olarak belediyenin açıkladığı resmi rakamlara göre de bayağı yüksek miktarlar harcanmıştı. Ve Mansur Yavaş bunlara şöyle yanıt verdi. Athena, Güneş, Zeynep Bastık, Selçuk Balcı, Hadise, Berkcan Güven, Candaş Erçetin ve Murda olmak üzere sekiz tane konser var. Tek bir sefer sahne kuruluyor ve sekizi birden hizmet alıyor. Toplam doksan dört milyon lira. Bunu sekize böleceksiniz dedi. Mansur Yavaş yine on yedi, on sekiz, on dokuz Mayıs'ta da üç adet konser olmuş. Teknik kurulum kırk sekiz milyon lira. Sanatçılara ve ekiplerine ödenen para otuz milyon lira. Yani yetmiş sekiz milyon beş yüz bin lira. üçe böldüğünüzde de ne kadar aldıklarını göreceksiniz şeklinde konuştu. Ve mesela Mor ve Ötesi için yetmiş bir milyon T L ödendiği iddia edilmişti. Bunlara bu şekilde cevap verdi. Yani o kadar harcanmadı şeklinde. Bu konulara dair birkaç tane tartışma gördüm. Hepsini teker teker anlatacağım. Ama şundan başlamak istiyorum. Öncelikle Mansur Yavaş'ın bu davranışı her ne kadar güzel gözükse de, yani şeffaf belediyecilik adına insanlara anlatması, her şeyin göz önünde olması stratejik olarak çok yanlış bir hamle. Çünkü Anadolu insanı böyle bir tabloyu gördüğünde üç günde sekiz sanatçı için, yani bir konser etkinliği için doksan milyon liradan daha fazla bir para harcandı ve bunu böyle belediye ekranlara yansıtarak söylüyor. Kimse çıkıp şunu demez arkadaşlar, bak bir kişi bile, ki buna büyük çoğunlukla C H P'li tayfa bile dahildir. Ay ne kadar güzel olmuş, sıkıntı yok, adam bunu şeffafça bizle paylaştı. Ya bu her türlü eğer böyle dünyanın çok rahat bir yerinde yaşamıyorsanız, Norveç, Finlandiya gibi, tepki çekecek bir durumdur ki ülkemizin hali zaten ortada. Şeffaf olması güzel kısaca ama stratejik olarak yanlış bir hamle. İkinci söyleyeceğim şey, belediyelerin konser vermesi kesinlikle yasaklanmalı. Hatta bana soracak olursanız Kültür ve Turizm Bakanlığı denen bakanlık komple kapatılmalı. Ya bir ülkenin kültürü de turizmi de oranın insanıdır arkadaşlar. Bunu bir bakanlıkla yönetmeye gerek yok ki zaten bu adamların yaptıkları da bu şekilde belediye konserlerine bütçe ayırmak ya da normalde kişilerin yapması gereken kültür, sanat, turizm aktivitelerini böyle bir talep olmadığı halde halkla buluşturmak. Yok devletin korosu, devletin folkloru, devletin şuyu buyu, böyle şeyler olmaz arkadaşlar. Ya ama Enes, bu Kültür Turizm Bakanlığı olmadan nasıl yürüyecek bu işler? Bence sorunu kökten çözmek lazım. Bunlar özel şirketlerle yürüyebilecek şeyler. Siz o alanı boş bıraktığınızda orayla kimse ilgilenmeyecek diye bir şey yok. Bu ülkenin turizmi de kültürü de emin olun Gayet iyi bir şekilde ilerler. Ki bu bakanlığa yirmi yedi milyar dokuz yüz seksen sekiz milyon lira iki bin yirmi dört yılında kaynak ayrılıyor. Yapmayın etmeyin abi, bunlar çok çılgın paralar yani. Bu paraların cebinizde kalacağını söylüyorum sizlere. Şimdi gelelim belediye meselesine. Dediğim gibi belediyelerin kesinlikle konser vermesi saçma bir şey. Böyle deyince de insanlar diyor ki ne var işte garibanlar konsere gitmesin mi? Onların konsere gitmeye hakkı yok mu? Bu insanlar eğlenmesin mi falan filan. Ya anlatamazsın. Kardeşim ben kimse eğlenmesin falan demiyorum. Ama bu paralar çok fazla olmakla birlikte halkın cebinden alınan paralardır. Açlık, ekonomik yoksulluk olan bir ülkede sen hayrına bu tarz bir etkinlik düzenleyemezsin. Bak nasıl yaparsın biliyor musun? Gidersin sanatçılara. Bu ülkede sanatçı mı biter lan? Bir sürü insan var. Dersin ki bak yirmi dokuz Ekim etkinliği için biz bir sahne yapacağız. Burada bedava konser vermek istersen halkımıza hizmet için hani yirmi dokuz Ekim özel bir gün gelirsin konserini yaparsın abi. Ve bunu kabul edecek sanatçılar mutlaka vardır. İşte kurulumdur, teknik ekipmanlardır vesaire de asla bu kadar tutmaz yani. Hadi diyelim ki belediye onlara para harcasın. Onlara bile sponsor bulursun da. Çok çok daha cüzi miktarlara bu iş halledilebilir yani. Şimdi gelelim bu konudaki üçüncü tartışmaya. Üçüncü tartışmayı aslında bir screenshot'la ekrana bırakacağım. Birisi şöyle demiş. Mansur Başkan'ı seviyoruz ve hizmetlerini takdir ediyoruz. Ama bu kadar zor bir ekonomik dönemde kırk dört nokta dokuz milyon liralık konser harcaması ki daha fazla halkın öncelikleriyle örtüşmüyor maalesef. Birisi de altına şöyle yazmış. Sarayın günlük masrafı yirmi iki milyon T L bir kişi için. Cumhuriyet Bayramı kutlaması için harcandı. Abartmayın artık. O da şöyle cevap vermiş. Dostum siz mal mısınız? Taklit mi yapıyorsunuz? Saray için harcanan paraya okey mi diyorum ben? Halk bu durumdayken bu para gereksiz diyorum. Taraftarlık yapmayın. Tuttuğunuz partinin kölesi değilsiniz. Ne kadar güzel bir cevap. Yani bu şu demek değil abi. Bunu desteklememek ben saraya harcanan parayı destekliyorum anlamına gelmiyor. Buna da whataboutism deniyor. Yani hiç alakasız bir yerden sanki biz onu destekliyormuş gibi davranmak. Ya da işte şey örneğini verenler var. Geçen Erdoğan Türk Devletleri Teşkilatı'nın bir toplantısına katıldı ve orada Kırgızistan'da altmış dört milyon liralık dış borcu sildi. İşte orada altmış dört milyon liradan bahsediliyor. Bu silinen borca niye bir şey demediniz vesaire. Abi onun hakkında da konuştum. Ona da bir şeyler söyledim. Garibanlık, yoksulluk, açlık olan bir ülkede. Ki arkadaşlar Ankara'nın tek sorunu ekonomi değil yani. İnsanlar trafikten ve ulaşım sorunundan da deli gibi şikayetçiler. Bu miktarlara konser düzenlenmesine katılmıyorum. Bu kadar basit. Kaç defa gördüm ya Ankara'da adamlar bir yerden bir yere gitmek için devamlı Kızılay'a uğramak zorundalar. Çünkü metro ağı yeterince gelişmiş değil. Bu arada ben de Ankara'da bulunduğum sürece bu sıkıntıyı yaşadım. Taksisiz bir yere gitmek çok zor. Hatta mesela Google Maps görselleri falan koyuyorlar. Bir yerden bir yere arabayla gidiş on beş dakika, yirmi dakika ama otobüsle gitmek istediğinizde bir buçuk saat. Yani arada bu kadar fark olamaz normalde. Ankara'nın ya da bu ülkenin evet yoksullukla bir mücadele var. Bir de böyle sorunları var. Tüm bunlar varken arkadaşlar konsere para harcanmasını ben doğru bulmuyorum. Ve bunu her belediye için söylüyorum. Mansur Yavaş'ı takdir edebileceğim tek nokta bunu açıkça paylaşması. Yarın bir gün Ekrem İmamoğlu ya da başka bir AK Partili belediye de konser düzenlemek istediğinde dediğim gibi yapılacak iş çok basittir. Gidersin abi sanatçılara teklif götürürsün. Kabul eden eder, etmeyen etmez. Eğer hiçbir şey yapılamıyorsa da konseri yapmazsın, olur biter.
Böyle bir bütçede varsa ya ulaşıma harcarsın ya da bu insanların karnını doyurması için harcarsın. Bir de arkadaşlar gerçekçi konuşmak lazım. Bu tarz belediye olaylarında atıyorum kurulum bilmem ne, öyle paralar o kadar kolay ağızdan çıkıyor ki atıyorum bir milyon lira harcanmış kuruluma. Ulan gerçekte bakıyorsun atıyorum sekiz yüz bin lira harcanmış. Peki aradaki iki yüz bin lira nerede, anladın mı? Bu yapılmıştır demiyorum çünkü elimde bir kanıt yok. İddia ya da iftiradan öteye gitmez ama belediyelerde bu tarz söğüşler yapılabiliyor arkadaşlar. Yani çok daha ucuza mal edebilecekken bir şeyleri bilinçli olarak lan zaten devletin parası, zaten belli bir bütçe var diye diye alttan alta normalde elli liralık işi yüz elli iki yüz lira yapan insanlar, şeffaflıksa mesela bunu da beklerim. doksan milyon liranın üzerindeki bir paradan bahsediyorsak en küçük ayrıntısına kadar kuruluma şu kadar, mikrofona bu kadar harcandı yazılsa o zaman işte ne kadar para nereye gitti daha iyi anlaşılır. Ama tabii biz bu şeffaflığa bile şükrediyoruz. Türkiye'de o kadar detay imkansız yani. Sonuçta diyeceğim şey şu arkadaşlar. Evet tabii ki bu ülkenin insanının da eğlenmeye hakkı var. Ama bu noktada gözümüzü açmak lazım. Biz Norveç, Finlandiya değiliz. Bu ülkenin gerçekleri var ve bu gerçeklerin uzağında yaşayamayız. Her kim yapmış olursa olsun böyle bir konser etkinliği Türkiye'de yapılmamalıdır ve böyle bir bütçe varsa da bunlar çok daha efektif şekilde insanlara harcanmalıdır. Bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Sizlerin de konuya dair fikirlerinizi, yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın o zaman. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.